Başımın sağ olsun. Teşekkür ederim. Ee, ben Galatasaray'a geldiğimde Gökmen abi, Gökmen Özdenak, aramızda söylediğimiz lakabıyla Göki, Galatasaray'daydı zaten. Ee, ondan sonra da aşağı yukarı elli seneyi son güne kadar e, dost olarak, arkadaş olarak yaşadık. Ama daha önce takım arkadaşı olarak tatlı anıları, acı günleri, her şeyi beraber yaşadık. Ee, ben hastaneye kaldırıldığı, kaldırıldığı gün gittiğimde zaten e, doktor hanımefendi pek tepki vermediğini söylemişti. Açıkçası son bir iki günü de çok ümitli geçirmedim açıkçası. Kendisi tabii çok neşeli, şen e, ve herkesle çok iyi olan bir insandı. Takımımızın da adeta e, neşesiydi. E, her zaman her pozitif haliyle e, onu düşünebilirdiniz. Bir hafta önce beni aradı. Hiç öyle çok fazla böyle bir gece saat on bir buçuk on iki idi. Aile nasıl, çor nasıl, çocuk nasıl, sen nasılsın? İyiyim abi, her şey yaramaz, çok bir şey yok dedi. Bir şey mi var dedim. Yok dedi, seni özledim. Görüşelim peki. Demek ki veda ediyormuş bize. Tabii o kadar yoğun bir e, beraberliğimiz vardı ki eskiden top oynayanlar bunu iyi bilir. Kamplar da çok fazla olduğu için hem milli takımda hem Galatasaray'da neredeyse antrenmanlar, maçlar ailenizden daha fazla görürdünüz. Gökmen'i de, Gökmen Özdenak'ı da, Gökmen abiyi de en çok görenlerden biriyim tabii. Çok da e, büyük hatıralarımız var. Allah gani gani rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Allah rahmet eylesin. İyi bir insandı. Ee, Büyük kulüpler sembolleriyle böyle ünlü tarihe geçmiş oyuncularla ayakta dururlar. Ee, bugün de Galatasaray'ın yaptığı çok önemli bir şeydi. Yarın da onlar unutmayacaklarına inanıyorum zaten. Hatırlayacaklarına. Ama en acısı bu kadar zaman her yerde beraber olduğunuz bir insanın cenazesine geldiğinizde aklınızda kalan sadece sonunda iki tane tarih oluyor. Biri doğum tarihi, biri ölüm tarihi. O yüzden çok üzgünüm. Yani e, çok değerli, çok... Ya onun söylediği kötü şeyler de batmazdı insana. Öyle bir e, karakteri vardı. Herkes tarafından sevilen, hepimiz tarafından. E, en kötü zamanımızda bile bile bizi neşelendiren bir insandı. Dediğim gibi Allah rahmet eylesin. Yasin'le de görüşme imkanı bulduk. Ee, bütün ailesine, eşine, kızına, e, bütün ailesine de başsağlığı diliyorum. Allah rahmet eylesin.
Valla hem Türk futbolunun hem Galatasaray'ın önemli bir kişisiydi. İyi bir Galatasaraylıydı. Dolayısıyla bizim çocukluğumuzda, gençliğimizde onunla yetiştik, onunla büyüdük. Futbolu onunla sevdik. Ve o bize belki bir yol açtı. Ondan sonra da Galatasaray'a biz de hizmet ettik. Dolayısıyla ruhu şad olsun.
Çocukluğumuzun kaptanı Yasin Gökmen. Hatta oğlumun ismini de Yasin koymuştum ben. Zaman zaman şirkete bana gelirdi Gökmen kardeşim. Sohbet ederdik, Galatasaray konuşurduk. Çok iyi bir Galatasaraylıydı. Çok candandı. Galatasaray'ı çok seviyordu. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun. Geriye kalanlarına da sabır diliyorum.
Evet, üzgünüz. Erken bir kayıp. Ekranlarından herkesin ilgiyle izlediği son derece sağlıklı ani bir kalp kriziyle kaybettik kendisini. Tüm Galatasaray camiası çok üzgünüz. Gökmen Özdenak bir döneme damgasını vurmuş ama tüm Galatasaraylıların bildiği, tanıdığı efsane oyuncularından biriydi. Oynadığı yıllarda o günün şartlarında çok önemli bir e, ün kazanmış. O dönemin taraflı tarafsız her futbol severinin takdirini almış bir oyuncuydu. Yorumculuk hayatında da değerli yorumlarıyla herkesin ilgisini çeken biriydi. Allah rahmet eylesin, mekanı cennet olsun. Sadece Galatasaray'ın değil, tüm spor camiasının başı sağ olsun.
Bütün Amerika'dan gelen arkadaşlarım seni orada görüyor. Resim çekiyor, bana yolluyor.
Van'da şeye gittiniz. O karda ama ne güzel o görüntüleri verin. Milleti siz sevilen bir ailesiniz. Hoşuna gidiyor milletin.
Yani efsane isimlerinden birinden ziyade e, benim altmış yıllık arkadaşım, takım arkadaşım. Yasin'le beraber milli formada her e, kademede milli formayı beraber giydik. İstanbul'a geldikten sonra da e, arkadaşlığımız, dostluğumuz devam etti. E, hayat dolu bir insandı. Yani söylenecek fazla bir şey var, yok. Allah rahmet eylesin diyoruz. Mekanı cennet olsun diyoruz. Hepimizin, e, Türk futbolu ailesinin, sevenlerinin, Galatasaray camiasının başı sağ olsun.
Yan yana çekelim, ikimiz de çekelim.
Beyler dikkat üstünüze. Sen kamerayı bir al abi. Abiler, oraya gitmez ya. Abi az aşağı indirebileceğim bir kamerayı.
Ne yapayım?
Kema sıhhatindeyken iyi bir insan, Müslüman bir kişi olduğuna şahitlik eder misiniz? Dünyevi, uhrevi, maddi, manevi, insani ve İslami, ahirete taalluk eden hak ve hukuklarınızı helal ediniz. Bir değil helal ediniz. Lütfen helal ediniz. Allah Teala kabul eylesin. Allah hepinizden razı olsun. Meyyit için duaya uydum hazır olan imama. Er kişi niyetine. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Öncelikle evet, baş tarafından bunu alalım.
Abi şurayı açalım, açalım şurayı. Açalım.
Abi şöyle aç şurayı, gel abi. Gel abi. Makaraya bırakalım efendim. Makaraya bırakalım. Arkayı düşürelim biraz. Arkayı indirelim arkadaşlar. Arkayı indirelim. İndirelim arkayı biraz daha.
Tamam. Ben halledeyim, ben halledeyim.
Ruhuna El Fatiha.